Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bilgilendirme videosu yapacağız arkadaşlar. Bugün EBA'da canlı ders nasıl gelir arkadaşlar, onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar, öncelikle burada EBA sayfasına, EBA'nın ana sayfasına giriyoruz arkadaşlar. Sonra buradan öğrenci girişi tıklıyoruz arkadaşlar. Ben hesabımı yazayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdim. Buradan arkadaşlar bakın şurada canlı dersler geliyor. Canlı derslere tıklıyoruz. Ve buradan canlı ders uygulamasını seçiyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şuraya yüklendi. Ben de önceden yüklü olduğu için hemen indi arkadaşlar. Sonra arkadaşlar Google Chrome'dan çıkıyoruz. Arkadaşlar bilgisayara geliyoruz. Geliyoruz bilgisayara arkadaşlar. Sonra şurada download yazıyor arkadaşlar. Ona geliyoruz. Şu an mouse göremiyorum. Evet arkadaşlar, downloads'a tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar EBA canlı derse giriş yapacağız. Arkadaşlar ben 3 tane, bu üçüncü denemem arkadaşlar. Ben şu iki tanesini sileyim. Ben sildim arkadaşlar. Burada EBA canlı dersi tıklıyoruz. İki kere. Arkadaşlar şurada çalıştır geliyor arkadaşlar. Çalıştıra tıklıyoruz. Sizden arkadaşlar kurmanızı istiyor. Kura tıklıyoruz arkadaşlar burada. Ve şöyle şu şekilde kuruyor arkadaşlar EBA'yı. Arkadaşlar bu Windows 10'da da bütün Windows'larda çalışıyor oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar girdik. Şu an yüklü ama burada gözükmüyor arkadaşlar. Size nasıl bakacağınızı göstereyim hemen. Arkadaşlar buradan denetim masasına giriyoruz. Ben denetim masasına getiriyorum arkadaşlar. Windows 10'da getirilmiyor çünkü. Programlara tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan programlar ve özelliklere tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar bakın. Nerede? Alıyoruz arkadaşlar EBA'yı. Arkadaşlar bakın. Görünüyor mu? Evet görünüyor. EBA canlı ders. Program şu an kurulu. Arkadaşlar derse gireceğiniz zaman Chrome sizden EBA adlı uygulamayı aç diye soruyor arkadaşlar. Hemen katıl var ya, hemen katıla tıklıyorsunuz. EBA adlı uygulamayı aç diye arkadaşlar, ona tıklayıp EBA ona tıklayıp aç diye aç tuşu aça tıklayıp hocam arkadaşlar derse giriyorsunuz. İlk önce bir bağlanıyor diyor. Sonra yavaşça giriyor arkadaşlar, işte nasıl telefondan falan nasıl giriyorsunuz. Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atın arkadaşlar. Görüşürüz.